Bugün elimizdeki kaynakları özellikle Müddessir Suresinin 49'dan 51'e kadar olan ayetlerini ve tefsirlerini inceliyoruz. Bu ayetlerde ilahi öğütten yüz çevirenlerin durumu anlatılıyor. Hem de yani aslandan kaçan yaban eşekleri gibi oldukça sarsıcı bir benzetmeyle. İnsanı hakikaten bu kadar ürküten şey ne olabilir ki? Gelin biraz buna bakalım. Amacımız ayetlerdeki o güçlü mesajı ve inkarcıların Kur'an'ın uyarısına karşı tutumlarını özellikle kaynaklardaki tefsir detaylarıyla anlamak.
Evet, elimizdeki tefsirler ayetlerin Mekke dönemindeki iniş bağlamını açıklıyor ama aynı zamanda mesajın evrenselliğini de çok güçlü vurguluyor. Özellikle o benzetme, yani yaban eşeği benzetmesi üzerinde duruluyor çünkü hakikaten kaçışın ne kadar hani içgüdüsel ama aynı zamanda akıl dışı olduğunu gösteriyor.
İlk ayete bakalım o zaman. 49. ayet. Onlara ne oluyor da öğütten, Kur'an'dan yüz çeviriyorlar. Buradaki fama lahum yani onlara ne oluyor ifadesi bu basit bir soru değil sanırım. Tefsirlerde nasıl bir duyguyla ele alınıyor? Hani bir kınama mı var yoksa şaşkınlık mı?
Tefsirler daha çok evet, hayret ve kınama ifadesi olduğunu belirtiyor. Yani bu kadar açık bir gerçekten, bu kadar faydalı bir öğütten nasıl yüz çevirir insan? Bunun akıl almazlığına dikkat çekiliyor aslında. Ve muridin, yani yüz çevirenler ifadesi de metinlerde altı çizildiği gibi öyle pasif bir ilgisizlik değil, tam tersine kasıtlı bir reddediş. Bir tür kibir, nankörlük, bilinçli bir görmezden gelme yani. Hatta bazı yorumlarda örnekler veriliyor. Velid bin Mugire gibi Mekke ileri gelenleri. Kur'an'ın edebi gücünü fark ediyorlar ama sırf statüleri sarsılmasın diye, düzenleri bozulmasın diye reddediyorlar. İşte asıl ilginç olan ayetin bu tavrı doğrudan akıl ve basiret eksikliğiyle ilişkilendirmesi.
İşte burası gerçekten çarpıcı, tam da dediğiniz gibi. Ve sonra o meşhur benzetme geliyor, 50 ve 51. ayetler. Sanki onlar ürkmüş yaban eşekleri gibidirler ve aslandan veya avcıdan kaçmışlar. Bu imaj. Kaynaklar bunun psikolojik etkisini nasıl anlatıyor? Neden bu kadar güçlü?
Bu benzetme gerçekten çok katmanlı. Tefsirler o humurun mustanfiratun yani ürkek yaban eşeklerinin panik halindeki kaçışını, hani sağa sola şuursuzca kaçışırlar ya, işte onu inkarcıların Kur'an ayetleri veya peygamberin daveti karşısındaki akıl ve mantıktan uzak tepkilerine benzetiyor.
Yani sadece bir korku değil bu anladığım kadarıyla.
Değil değil. Bazı yorumcular diyor ki bu aynı zamanda hakikatin getireceği sorumluluktan kaçış, mevcut rahat düzenin bozulmasından, alışkanlıkları terk etme zorunluluğundan duyulan derin bir panik hali.
Kozavara kelimesi içinde farklı anlamlar var. Aslan, avcı, okçu ama hepsi sonuçta ürkütücü, kaçınılan bir gücü temsil ediyor. Bu da tefsirlerde genelde Kur'an'ın sarsıcı hakikati veya ahiret uyarısı olarak yorumlanıyor.
Ama işin en trajik yanı?
Evet, en trajik olanı şu. Yaban eşekleri canlarını kurtarmak için aslandan kaçıyor, değil mi? Ama bu insanlar kendileri için kurtuluş olan öğütten, yani Kur'an'dan kaçıyorlar. Tefsirler bu kaçışın boşuna olduğunu, beyhude olduğunu ve onları nihayetinde felakete, ayetlerin bağlamında geçen sakara, yani cehenneme sürüklediğini belirtiyor.
Bu da şu soruyu akla getiriyor tabii. İnsan neden bazen kendisi için en iyi olandan bu kadar korkar ve kaçar? Çok düşündürücü.
Kesinlikle.
Peki bu sorunun ışığında bütün bunların bugünkü anlamı nedir? Sadece geçmişe dair bir analiz mi bu, yoksa bize, yani bugünün insanına da bir mesajı var mı?
Elimizdeki yorumlar mesajın kesinlikle evrensel olduğunu vurguluyor. Bu çok net. Yani bu ayetler her çağda hakikatten çeşitli sebeplerle ister korku olsun, ister inat, çıkar çatışması ya da sadece gaflet yüz çevirenlere sesleniyor aslında. Çıkarılacak dersler de oldukça açık. Kur'an bir öğüt, bir rehber, ondan kaçmak akıl kârı değil, hesap verme bilinci önemli ve tabii Allah'a teslimiyet, onun sözleri üzerine düşünmek yani tefekkür etmek çok değerli. Tefsirler bir bakıma modern insanı da sorgulamaya davet ediyor. Sen Kur'an'ın mesajına ne kadar açıksın? Ondan bir yaban eşeği gibi ürküp kaçıyor musun? Yoksa onu hayatına yön veren bir öğüt olarak mı kabul ediyorsun? Bu soruyu sormamız lazım.
Özetle diyebiliriz ki Müddessir suresindeki bu ayetler ve tefsirleri ilahi rehberlikten akıl dışı bir korkuyla kaçışın çok canlı bir portresini sunuyor. Tıpkı aslandan ürken yaban eşekleri gibi insanlar da bazen kendi kurtuluşları anlamına gelen hakikatlerden panikle uzaklaşabiliyorlar. Gerçekten etkileyici bir anlatım.
Belki de üzerinde durup düşünmeniz için son bir nokta olarak şunu söyleyebiliriz. Tefsirlerdeki bu güçlü aslan metaforundan yola çıkarak sizin kendi hayatınızda yüzleşmekten kaçtığınız aslanlar neler? Bunlar belki rahatsız edici gerçekler, belki sorumluluklar, belki size ağır gelen öğütler. İşte onlardan böyle ürkekçe kaçmak yerine onlarla yüzleşmenin bir yolunu bulmak belki de asıl kurtuluşun kapısını aralayacaktır. Bunu bir düşünmek lazım.